İtme ve momentum konusunda yine beraberiz. Dinamik konusundan hatırlarsanız bir cisme bir kuvvet etki ederse o cisim hızlanır veya yavaşlar, yani ivmelenir. Öyleyse bir cisme bir kuvvet etki edersek o cismin hızı değişir. Bu ne demektir öyleyse? İtmeyi tanımlayalım. İtme arkadaşlar bir cisme olan net kuvvet ile kuvvetin uygulanma süresinin çarpımıdır. Yani impulstur. Birimi Newton saniye I ile gösterilir. Yani elimizde bir kuvvetimiz var. Bu kuvvet bu yolu alabilmesi için geçen bir süremiz var. İşte bu kuvvet ile sürenin çarpımı bana neyi verecektir? İtmeyi verecektir. Arkadaşlar en basit ifadesiyle kuvvet çarpı zaman. Kuvvet çarpı zaman bize burada neyi verir arkadaşlar? Alanı verir. Öyleyse kuvvet zaman grafiğinin alanı itmeyi verir. Basit bir örnek. Kuvvet zamanı grafiği şekildeki gibi olan hareketimizin itmesi veya impulsu nedir? Yani alanı nedir? Arkadaşlar beş kere sekiz kırk. Buraya dikkat ederseniz buradaki alan yirmi. Buradaki alanımız arkadaşlar kırk olacaktır. Dolayısıyla kırk ile yirminin toplamı altmış bu grafiğin itmesi. üç kilogramlık bir cismi serbest bıraktığımız zaman yere çarpana kadar geçen süre içerisinde cisme etkiyen itme nedir? Lütfen arkadaşlar önceki konularımızı hatırlayalım. kırk beş metreden bırakılan bir cisim üç saniyede yere düşer. Bu cismimizin ağırlığı otuz Newton olduğuna göre ağırlık yani kuvvet çarpı geçen süre bana neyi verecektir arkadaşlar? İtmeyi verecektir. Benzer bir soru. Eğer bir cisim elli üç derecelik bir açıyla şekildeki gibi atılıyorsa eğer bu cismin acaba havada kalma süresi boyunca cisme etkiyen itme nedir? Arkadaşlar demek ki itme için bir kuvvet lazım. O kuvvet nedir? Buradaki cismin ağırlığıdır. O da nedir arkadaşlar? yirmi Newton'dur. Bunu görebiliyorum. Peki cismin hızının bileşenlerine bakıyorum ben. Bana ne lazım? Yukarı doğru bileşen lazım. Bu da buradaki açı otuz yedi olduğunu görürsem ben burasında kırk olduğunu görebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla kırk metre saniye hızla yukarı doğru atılan bir tane cisim dört saniye boyunca çıkar. dört saniye boyunca iner. Toplam havada kalma süresi nedir? sekiz saniyedir. sekiz çarpı cismin ağırlığı bize neyi verecektir arkadaşlar? Havada iken cisme etkiyen itmeyi verecektir. Yine benzer bir soru. on iki Newton'luk bir kuvvetimiz bir cisme arkadaşlar beş saniye etki ediyorsa bunun itmesi nedir? Bunu dikkat ederseniz lütfen kütleyle alakasının olmadığını göreceksiniz. İtme ne oldu öyleyse arkadaşlar? altmış Newton saniye oldu. Momentum nedir? Bir cismin kütlesiyle hızının çarpımıdır. P ile gösterilir. Birimi Newton metre veya kilogram metre bölü saniyedir. P eşittir M çarpı V olduğunu biliyoruz. O zaman hemen basit bir ifade üzerine bakalım arkadaşlar.
Cisim yere çarptığı an momentumunun büyüklüğü kaç Newton saniyedir? Nereden bırakılıyor arkadaşlar? seksen metreden bırakılıyor. Öyleyse şuna bakayım ben şimdi. seksen metreden bırakılan bir cismin, lütfen yine ezber bilgilerimize bakacağız. dört saniyede yere düştüğünü biliyorum. dört saniye boyunca cismimizin hızının kırk olduğunu biliyorum. Ne arıyorum ben? Momentumunu arıyorum. Yere çarptığı andaki momentumu, cismin yere çarpma hızı kırk, cismin kütlesi üç eşittir yüz yirmi Newton saniyedir. Veya hızı şuradan da bulabilirsiniz. Zamansız hız formülünden V kare eşittir. Neydi hatırlarsanız? iki G H'tı. Buradan da formülü kullanarak V kareden V'yi bulursunuz, kırk çıkar. Kütle çarpı hız baza bize neyi verecektir? Momentumu verecektir. Bir cisme yirmi Newton'luk bir kuvvet etki ediyor. Bu beş saniye süre uygulandığına göre bunun bu saniye, bu zaman sonundaki momentumu kaç Newton saniyedir? Kuvvet uygulanıyor. Dolayısıyla bu kuvvetten dolayı cismin ivmesini bulabiliyorum. Nedir? F eşittir M A'dan ivme eşittir on metre bölü saniye kare çıkar. Lütfen F yerine yirmi, M yerine iki, A'nın on olduğunu görürsünüz. V eşittir A çarpı T'den beş saniye boyunca cismin hızının elli olduğunu göreceğiz. Öyleyse momentum ne oldu arkadaşlar? Kütle çarpı hız bize momentumu verir mi? Evet, teşekkür ediyorum. Momentum değişimi. Arkadaşlar şu sağda gördüğünüz bir topta olduğu gibi duvara çarpar ve geri döner. Burada bir momentum değişimi vardır. Bir cisim hızlanır, momentum değişimi vardır. Veya bir cisme bir kuvvet etki eder, ne yaparım ben onun momentumunu değiştiririm. Demek ki momentum değişimi nedir öyleyse arkadaşlar? İlk momentum ile son momentum arasındaki farka biz ne diyoruz? Momentum değişimi diyoruz. O zaman geliyorum hemen şu sağdaki soruya bakalım. Eğer bir cisim sekiz metre saniye hızla duvara çarpıyor. Lütfen dikkat. Aynı hızla tekrar geri dönüyor. Dolayısıyla bunun hızındaki değişim ne olacaktır arkadaşlar? on altı çarpı arkadaşlar. Birinci momentumumuz yirmi. İkinci momentumumuz yirmi. İkisi arasındaki farkımız ne oldu? kırk. Yani cismin momentum değişimi kırk oldu. Şuradaki ifadeye bir daha bakalım. Arkadaşlar hız değişimimiz kaç oldu? sekiz, sekiz, on altı. iki kere on altı bize neyi verecektir arkadaşlar? kırkı yine verecektir. Yani hız değişimi çarpı şurada olduğu gibi kütle bize aynı şeyi verecektir. Ama burada ne yapmışız? Önce birinci momentum bulmuşuz. Sonra ikinci momentum bulmuşuz. Delta P eşittir. Den yerine koyup eksi. Eksi niye arkadaşlar? Eğer sağı artı aldıysanız duvarın buna göstereceği tepki sola doğru olduğu için eksi olacaktır. dört kilogram kütleli bir cisim Şekildeki gibi atılıyorsa cismin yere düşünceye kadar cisme etki eden itme nedir? Bu ne demek öyleyse arkadaşlar? Bu cismimizin yukarı doğru bir hızı vardı. Bu kaçtı? kırk. Sağa doğru hızımız kaçtı arkadaşlar? otuzdu ama dikkat ederseniz bu otuz bizim işimize yaramayacak. Bu kırk. Lütfen dikkat edin. Yukarı doğru hızımız kırk. Düşerken de aşağı doğru hızımız kırk olacak mı? Evet olacak. Öyleyse bizim hız değişimimiz kaç oldu arkadaşlar? Delta V dersem ben buna eşittir seksen oldu hız değişimimiz. Peki hız değişimi çarpı kütle dört kere sekiz otuz iki, üç yüz yirmiyi verir bize. Cismimizin nesi bu? Momentum değişimi. Bunun başka yollardan yapımını biliyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.